Takım arkadaşımla dün bir yarış yaptık ve sıralama turlarında aramızdaki fark 0.003 saniyeydi. Yarışta çok güzel bir kapışma olacağını ikimiz de biliyorduk. Bununla heyecanla bekliyordum açıkçası ben. Startta biraz geride kaldım ama ilk viraja güveniyordum çünkü bayağı yavaşladığımız bir virajda. Onun da yaptığı bir hatayla ilk virajda onu kolayca geçtim. Sonra başta arayı açsam da sonradan beni kovaladı ve en sonunda yetişti. İlk virajı böyle yan yana geçtik. İkinci viraja kadar da yan yanaydık ve ikinci virajda onu geçmeyi başardım bazı nedenlerden dolayı. Biraz onu dışarı itmiş olabilirim. Onun önüne geçtim ama daha fazla kapışmayı beklerken daha sonralarda maalesef aynamdaki bu görüntüyle ona veda ettim yarışta. Burada onun için yarış bitti ama başka yarışlar da olacak. Başka yarışlar da yapacağız.